Hiç burada sıkıldığımı hatırlamıyorum açıkçası. Biraz sıkıcı çıkmıştı. Gerçekten insana bazen zor gelebiliyor. Bunu inkar etmekte hiçbir fayda yok açıkçası. Bizim şansımıza da gerçekten biz gelmeden önce sınav sistemi değişmiş. Saat başladığı anda herkesten tıkır tıkır sesler gelmeye başlıyor. Biraz Hollanda gelmeden 2 gün önce buldum arkadaşlar da ben her yere yürüyorum. Özellikle buranın posta sistemi beni biraz gerçekten sinir etti. <laughs> Bazen evdeymiş gibi hissettirmesine neden oldu bana. Herkese merhaba. Adım Ecren Hasbioğlu. Bilkent Üniversitesi Hukuk 3. sınıf öğrencisiyim. Ve şu an University of Groningen'de bahar dönemi exchange programına katılmaktayım ve size bunun hakkında bazı bilgiler vermeye geldim. Yani kapsamlı bir soru olduğu için farklı perspektiflerden bakmak gerekebilir. Ben aklıma gelenlerden bahsedeyim bazılarından. Öncelikle prosedür için. Prosedür şöyle işliyor arkadaşlar. En başında kendiniz seçtiğiniz 5 tane üniversiteyi sıralıyorsunuz. Sonra bu sıralamanızda Erasmus puanınızı kullanarak sizi yerleştiriyorlar. Tabii ki yerleşme sonrasında da Erasmus koordinatörünüz aracılığıyla bu girdiğiniz okullara, yazdığınız okullara, hangisine kabul aldıysanız tabii ki de nomine ediliyorsunuz. Bu nomine edilme süreci açıkçası biraz uzun sürebiliyor. Yani ben son haftalarda bile belge verdiğimi hatırlıyorum gitmeden önce. Onun için kesinlikle sıkıntı edilmesi gereken bir şey değil. Hallediliyor. Özellikle iki okulla da iletişim içerisinde olunca hiçbir sıkıntı çıkmadan gerçekten halledebiliyorsunuz bütün işlerinizi. Bunun dışında bana gelen başka bir soru, yani sorulan genel sorulardan birisi okul tespitini nasıl yaptın, hangi okula nasıl gittiğini, nasıl karar verdin oluyor. Burada biraz benim farklı bir deneyimim var açıkçası. Şöyle anlatayım çünkü ben Groningen'e gelmeden önce de, yani pardon Bilkent'e girmeden önce de aslında yurt dışında okumak istiyordum ve University of Groningen aslında birinci seçimimdi benim. Yani bazı nedenlerden dolayı buraya gelemedim ve sonrasında bunu Erasmus yani Exchange programında görünce dedim ki yani en azından içimde kalmasın, gelmiş olayım diye ben öyle bir seçim yaptım. Yani okul çoktan biliyordum. Ama araştırması biraz size düşüyor açıkçası. Okulun hangi kursları offer ettiğine bakabilirsiniz. Şehrin büyüklüğüne bakmak çok önemli bence. Çünkü şehrin çok büyük olunca çok overwhelmed olabiliyorsunuz. Çok küçük olunca sıkılabiliyorsunuz. Bunun için genellikle ben öğrenci şehirlerini, yani Groningen gibi öğrenci şehri olan yerleri tavsiye ederim. Herkesin öğrenci olması gerçekten işe yarıyor. Sosyal hayat açısından çok büyük bir katkıda bulunuyor. Hiç burada sıkıldığımı hatırlamıyorum açıkçası. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim? Okul ile iletişimi nasıl hallettik? Onlar zaten size direkt bir mail atıyorlar. Ya Bilkent'le iletişim isterseniz zaten Erasmus ofisine direkt gidebilirsiniz veya maillerine Mail atabilirsiniz, arama da yapabilirsiniz ama Erasmus ofisine gitmek daha çok hani daha hızlı bir çözüm sunuyor açıkçası bize. Bunun dışında karşı okula, yani benim kendi okulumla görüşmemde ise direkt mail aracılığıyla biz bütün işlerimizi hallettik ve gerçekten çok kısa sürdü. Hızlıca maille cevap verdiler. Hiçbir sıkıntı olmadı. Yani aklınıza takılan en ufak soruyu bile maille sorabilirsiniz ve onlar size yardımcı olacaktır zaten. Bunun dışında vize alırken Groningen Hollanda'da olduğu için Hollanda hükümeti kendisi vize, yani öğrencilere gelen öğrenci, exchange öğrencilerine kendisi vizeyi hazırlıyor. Siz sadece bazı belgeleri toplayıp bir vize randevusuna gidip vermeniz gerekiyor. Yani konsolosluktan kendiniz randevu alın bilmem ne falan yok. Genellikle okul hallediyor bütün işinizi zaten. Bu böyle bir güzellik var ve normal vizede istenilen detaylı belgeler kadar da detaylı belge istenmiyor. Bunu hatırlıyorum ben sadece. Bunun dışında uçak bileti bulma konusu da büyük bir sıkıntı açıkçası. Çünkü uçak biletleri gerçekten pahalı olabiliyor. Ben buraya iki tane valiz geldim. Üç tane valizle diyelim. İki büyük bir küçük valizle geldim. Toplam 25 kilo falan getirdim ve hala aldığım kilo şeyini, hakkını, sınırını aşarak geldim. Onun için biraz güzel planlama yapmak gerekiyor. Güzel bir bilet bulmak gerekiyor. Ancak şunu söyleyebilirim. Bazen öğrenci kampanyaları oluyor. Bu öğrenci kampanyaları sayesinde ben çok ucuz bir miktar almıştım. Açıkçası 1000 lira gibisinden bir rakamda biletimi buldum. Onun için tabii ki de kampanyaları takip etmeniz gerekiyor ve kendinize ben şöyle yaptım açıkçası. Erasmus'um, yani okulum başlamadan biraz önceden oraya gittim. 4-5 gün öncesinden buraya geldim ki biraz etrafı görebileyim. Daha da alışayım. Okul nerede, binalar nerede gibisinden biraz da panik yaşamamak için. Güzel oldu açıkçası. Onun için ben olsam sizin <laughs> yerinizde yine uçak biletimi alırken biraz erkene alırdım ve burada biraz kalmayı beklerdim. Bunun dışında ders olayları tabii ki de Learning Agreement nasıl yapılıyor, ne yapılıyor, içeriği nedir bilmem ne. Learning Agreement açıkçası biraz zor bir yer. Yani Learning Agreement'ta iki okulun da karşılıklı anlaşabilmesi gerekiyor. Bu durumda sizin de öğrenci olarak iki okula da haber veriyor olmanız lazım. Tabii ben şimdi hukuk açısından konuşursam hukuk derslerinin çoğunu Türkçe aldığımız için biz burada Türkçe ders görmediğimiz için yurt dışında saydıramıyoruz mandatory dersleri. Ben sadece bir mandatory dersini saydırabiliyorum şu an burada. Onun için diğerleri elective'lere girdiği için, seçmeli olduğu için bizim okulumuz zaten sizin buraya geldiğinizde bile learning agreement'ınızı değiştirmenize izin verir. Sadece bu izin verme olayında karşı, yani iki tarafında bilgili olduğunu, sizle hani keeping update olduğunu bilmesi gerekiyor sadece.
Bunun dışında Learning Agreement yaparken koordinatörünüzle zaten çok sık sık görüşüyorsunuz. Hangi dersler alayım, hangi dersler bana güzel olur falan filan. Aynı şekilde karşı üniversitede de verilen kursların anlatımını, işte içeriğini, aa bunlar neymiş gibi bakıp almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü benim burada bir tane aldığım kurs açıkçası ben çok da içeriğine bakmadan almıştım ama biraz sıkıcı çıkmıştı. Onun için kendi interestlerinize göre almanızı tavsiye ederim. Şimdi bu konu hakkında konuşurken şunu söylemeliyim öncelikle. Arkadaşlar, ben liseyi iki diplomayla bitirdim. Birisi Türkiye diploması, birisi yabancı bir diploma olmak üzere. Onun için ben bütün derslerimi İngilizce gördüm. Ya bu nedenle de benim açıkçası İngilizce seviyem liseden beri çok yani akademik seviyede diyelim. <laughs> Öyle. Onun için ben zaten Bilkent'e girdiğimde hazırlık falan da okumamıştım. Bunun için Bilkent'in eğitimiyle, yani Bilkent'te gördüğüm İngilizce eğitimiyle şuradan yorum yapabilirim. English 101, 102 hakkında yorum yapabilirim sadece. English 101, 102 tabii ki de size essay yazmayı öğretiyor. Bu bilinmesi gereken en basic şeylerden biri. Ama açıkçası hukuk açısından konuşuyorum yine. Buraya geldiğinizde finallerinizi yazarken siz bir hani tabii ki de essay yazıyorsunuz ama oradaki hukuki bilgiyi nasıl oraya incorporate edeceksiniz, o size kalmış oluyor biraz. Bu da biraz language skills tarafına giriyor açıkçası. Tabii ki de Bilkent'in hazırlığını hakkında konuşamayacağım. Orada hiç bulunmadım. Ama English 101, 102 derslerini göz önüne bulundurduğunuzda bunu söyleyebilirim sadece. Bunun dışında hangi seviyede olması gerektiğini düşünürüm. Şöyle demem lazım ki gerçekten bütün hukuk derslerini Türkçe görmekten bütün hukuk derslerini İngilizce görmeye geçtiğinizde bile herkes yalpalar. Ben de yalpaladım gerçekten. Hani o kadar 2 yıldır neredeyse, hatta 2, 3 yıldır ben bütün sınav cevaplarımı Türkçe yazarken bir anda İngilizceye döndürmeye çalışmam, gerekçelendirmeleri olsun, hukuk terimlerini olsun, İngilizce kullanmaya çalışmak gerçekten insana bazen zor gelebiliyor. Bunu inkar etmekte hiçbir fayda yok açıkçası. Onun için buraya gelmeden kendinizi ifade edebileceğiniz, yani düzgün ifade edebildiğinizi düşündüğünüz ve özellikle bazı hukuk terimlerini de bildiğiniz bir durumda olmanız gerektiğini düşünüyorum. Benim şahsi görüşüm. Şimdi biz buraya birkaç kişi fazla, yani 3 kişi geldiğimiz için bunu aramızda konuşma şansımız da oldu ve şunu fark ettik. Groningen'deki eğitim biraz daha yüzeysel kalıyor. Biz gerçekten Türk hukukundaki her detayı öğreniyoruz gerçekten. Ama burada daha fazla international bir hukuk görüldüğü için burada çok yüzeysel veriliyor.
Ve açıkçası bu bizi zorladı bazı durumlarda. Çünkü bir şey fark ettik. Bilkent'te biz daha çok detayları öğrenerek, bütün detay sorularına cevap vererek bir konuyu kafamıza yatırıyoruz. Ama burada daha general bir information verildiği için sen bu general information nasıl kullanacağın hakkında bazen fikrin olmayabiliyor ve bu çok normal yani. Böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıştık. Bunun dışında sınav sistemi hakkında biraz bilgi vereyim. Bizim şansımıza da gerçekten biz gelmeden önce sınav sistemi değişmiş. Normalde onlar da bizim gibi kağıt üzerinde hani handwritten essay olarak alırken bu environmentalist aktivitelerden dolayı kağıt basmamak için gerçekten bilgisayar üzerinde bir sınav taktiğini geçmişlerdi. Ve hani gerçekten düşünürseniz böyle bir 300 kişi <laughs> sınav salonunda oturuyoruz. Herkesin önünde bilgisayar ve saat başladığı anda herkesten tıkır tıkır sesler gelmeye başlıyor. Biraz garipti açıkçası en başına benim için. Hatta ilk sınavımda biraz zorlandım diyebilirim. Çünkü bilgisayarda sınav yapmak benim yaptığım bir şey değildi normalde ve bunu biraz kapsamak, hani onu biraz ciddiye almak diyelim. Sanki sınav bana bir survey'miş gibi geldi. Sanki öylesine dolduruyormuşum gibi geldi ama öyle değildi gerçekten. <laughs> Orası biraz bana garip gelmişti. Onun dışında öğretmen ve öğrenci ilişkileri hakkında şu söyleyeyim. Öğretmenler gerçekten çok açık. Yani bizim Bilkent'teki hocalarımız gibi çok açıklar. Bütün sorularınızı dinliyorlar, bütün hepsini cevaplıyorlar. Ama burada biraz daha öğrenci-öğretmen ilişkisi biraz arkadaş ilişkisine kayıyor diyebilirim ben. İnsan ilişkileri hakkında konuştuğum zaten çok fazla international öğrenci olduğu için herkes birbiriyle muhabbet ediyor. Herkes birbiriyle tanışıyor. Ders aralarında çok fazla işte kahve içmeye çıkan var. Dışarı işte çıkıp konuşmak için biraz birbirlerine çağıran insanlar oluyor. Yani derste duruyorsunuz, bir anda random birisi gelip aa işte saçını çok beğendim işte deyip konu açıp oradan size tanışabiliyor. Bunun dışında ders içerikleri. Ders içerikleri zaten burada EU law bazlı oluyor. EU law bilmek onun için bazen gerçekten işinize çok yarayabiliyor. Bunun dışında benim Türkiye'de çok görmeyen, yani gerçekten Türkiye'de de biraz practice'i başladı ama burada çok fazla bir IT law üzerine yoğunlaşma görüyorum. Ders içeriklerinde tabii ki de hani hepsi bu kendi sitelerinde yazdığı için ders içeriklerini tek tek hani kendiniz belirleyerek, kendiniz bakarak belirlemeniz gerekiyor. Bunun dışında dersler hakkında şunu söyleyebilirim. Bizim Bilkent'teki programımızdan çok çok farklı arkadaşlar. Biz Bilkent'te gerçekten liseye gidermiş gibi <laughs> derse gidiyoruz. Ama burada benim haftada sadece 2 veya 3 gün dersim var ve 2 veya 3 gün dersi de şöyle düşünmeyin, hani sabahtan başlıyor akşama kadar gibi değil. 2 dersim oluyor. O da mesela pazartesi 2 saatlik dersim oluyor, çarşamba 2 saatlik dersim oluyor ve bu kadar. Onun için schedule gerçekten çok rahat. Burada biraz daha hayatınızı yaşamaya zaman buluyorsunuz diyebilirim.
Arkadaşlar, şimdi şunu söylemek gerekirse Hollanda gerçekten Avrupa ülkelerinde bayağı pahalı sayılan bir ülke. Benim bazı arkadaşlarım İtalya'ya, İspanya'ya gittiler ve ödedikleri kira 200 iken benim en ucuza bulabildiğim kira 600 euroydu. Yani bunu düşününce de bir de hibe olarak biz de 600 euro alıyoruz aylık. Aylık alıyordum düşününce. Onun için şunu söyleyebilirim. Hollanda'daki kiralar ve yaşama expense'leri çok fazla olduğu için sizin alacağınız hibe neredeyse hani şanslıysanız ki bu oda bulabildiyseniz bu fiyata sadece rentinizi karşılayacak. Bunun için Hollanda yazarken şunu düşünmeniz lazım. Benim aldığım hibe sadece kiramı karşılarken ben yaşam masraflarını nasıl çıkaracağım? Buna göre bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten Hollanda bazen pahalı olabiliyor. Bunun dışında şundan da bahsetmek istiyorum. Groningen'de özellikle büyük bir rental room sıkıntısı var. Gerçekten rent, yani kiralayabileceğiniz bir yer bulmak çok zor oluyor. Yer bulmak çok zor oluyor ve bazı öğrenciler gerçekten sadece arkadaşlarıyla couchsurfing yaparak kalıyorlar uzun süreler. Bunun için farklı farklı Facebook marketlarda dolaşmak oluyor. Buraların emlak sitelerine üye olmak oluyor. Ben de bunları yaptım. Çok da zor zamanlar geçirdim açıkçası. Çünkü ben burada kaldığım yeri Hollanda'ya gelmeden 2 gün önce buldum arkadaşlar. Bulunuyor bir şekilde ama gerçekten biraz stresli bir prosedür olduğunu söylemem gerekiyor. Buraya tabii ki de hibeden geldim. Bunu düşünerek karar vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şunu söylemek gerekirse Groningen gerçekten çok küçük bir şehir arkadaşlar. Beni ziyaret etmeye gelen arkadaşlarımı gezdirdiğimde bile hani her yeri gördüler bu arada. 2 saat falan sürüyor <laughs> gerçekten bütün şehri gezmek ve aktiviteleri yapmak included. Onun için bu kadar küçük bir şehir olması bana şu yandan işe yaradı. Ben her yere yürüyorum ve benim en yani o burası uzakmış dediğim yer artık 25 dakikalık bir yürüme. Bunu Ankara'da kesinlikle söyleyemeyiz yani. Onun dışında Groningen'de görülmesi gereken yerler ne diye düşünürsem şunu söyleyebilirim. Meydana gitmeniz gerekiyor tabii ki de. Vismarkt, Grote Markt, bunlar zaten görülmesi gereken yerler. Genelde orada pazarlar oluyor. Onlar da çok ilgi çekici oluyor. Bunun dışında zaten burası tam bir öğrenci şehri olduğu için club sokaklarına, bar sokaklarına bir gitmenizi öneririm. Oralar zaten pazartesi dışında her gün dolu oluyor arkadaşlar. Pazar pazartesi dışında her gün dolu oluyor. Ve her insan dışarıda keyfini sürüyor. Bunun dışında Hollanda genelinde düşünürsek tabii ki de Amsterdam görülmesi gereken bir şehir. Çok stable, herkesin gittiği ve herkesin görmek isteyeceği bir yer diye düşünüyorum. Bunun dışında çoğu zamanımı en yakın arkadaşım tabii ki Rotterdam'da Erasmus yaptığı için orada geçirdim. Rotterdam bana Ankara'yı hatırlatıyor ve Ankara Benim en sevdiğim şehir falan Türkiye'de. Biliyorum biraz controversial ama öyle. <laughs> Onun için onu hatırlattığı için bazen evdeymiş gibi hissettirmesine neden oldu bana ve güzeldi. Ve Rotterdam'da yapabileceğiniz çok farklı aktiviteler var. Gerçekten aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bunun için mantıklı bir destination olur. Bunun dışında tabii ki de The Hague. The Hague'e bir hukukçu olarak olup olup da gitmeyen yok gerçekten. The ICJ'yi görmeniz gerekiyor yani arkadaşlar gerçekten. Onun dışında bir de Leiden denen bir şehir var. Leiden çok güzel bir şehir. Aa, bir de Utrecht. Utrecht de çok güzel. Oranın da görünmesi gerekiyor. Mini Amsterdam deniyor oraya. Bunlar size tavsiye edebileceğim yerlerden bazı. Şimdi bu konu hakkında benim başıma gelen bazı şeyler hakkında <laughs> konuşabilirim. Öncelikle buraya geldiğimde banka açmada bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Yani banka açmak gerçekten uzun sürüyor burada. Özellikle buranın posta sistemi beni biraz gerçekten sinir etti. <laughs> Bir banka açmada hani biz bankaya gideriz, bana kredi kartı verin dersiniz ve size aynı zarf içerisinde her şeyi verirler ya, şifreniz, kullanıcı adınız falan. Hollanda'da size diyorlar ki tamam okey biz size account açacağız ama adresinize 3 farklı postayla birisinde işte adınızı, birisinde şifrenizi yollayacağız falan filan. Ve benim bu arada işte bana postayı yolluyorlar, bir tane mektubum kaybolmuş oluyor, ben tekrar posta istiyorum falan filan, böyle back and forth. Benim gerçekten 3-3,5 hafta falan banka hesabı açmamda zorluk yaşadım. Bu nedenle de size şunu tavsiye edeceğim. Yurt dışına açık bir kredi kartınız olsun ve yanınıza cash bulundurun. Bir diğer sıkıntı ise yanınızda kesinlikle hani aşırı bir miktarda cash getirmeniz gerek yok. Çünkü gerçekten bazı yerler burada cash kabul etmiyor bile. Bir yandan böyle bir komiklik var. Onun için bir de Erasmus'a geldiğiniz anda bu banka işlemlerinizi hızlıca çözmenizi öneririm. Çünkü kirayı da oradan ödüyorsunuz, finansmanınızı da oradan yapıyorsunuz. Bunun çözülmesi gereken çok crucial bir aspect olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında verebileceğim başka bir tavsiye ise gerçekten Erasmus'unuzu Erasmus olarak yaşayın. Bilkent'te gerçekten bazen zamanımız kalmıyor. Bunun çok iyi farkındayım. Burada onun için daha fazla, daha az derslerin olduğu bir schedule'ın olması size gezmek, arkadaş edinmek, dışarı çıkmak, sosyal hayat edinmek için çok büyük bir yarar sağlıyor. Ve bunları neden yapayım diyebilirsiniz kendi kendinize belki. Şöyle bir şey, gerçekten dünyanın her bir tarafından insanları tanımak sizin dünya görüşünüzü çok fazla değiştirecek. Çok fazla yeni bilgi öğreneceksiniz, çok fazla kültürle tanışacaksınız. Ve bunlar sizin şu an necessary olduğunu düşünmeseniz bile kariyer hayatınızda sizi bir plan daha öne, bir adım daha öne çıkaracak aspectlerden olacak. Ben buna çok inanıyorum. Ama aynı zamanda hani kariyeri bir yana bırakalım. Aynı zamanda bir öğrenci olarak, bir öğrenci değil de bir insan olarak kendinize ne kattınız, işte neler öğrendiniz, nasıl geliştirdiniz kendinizi.
Bu da çok önemli. Onun için Erasmus programını yaparken karşınızda bin bir tane seçenek çıkacak ve bunların hepsini, yani çoğu, hepsini demiyorum, evet, hepsini kullanmak tabii ki de imkansız olur ama çoğunu değerlendirmek ve onlardan kendinize bir şey katmak özellikle sizin bence hedefiniz olsun. Ben de bunu nasıl yaptım diyebilirim. Ben gerçekten vize problemi yaşayan bir insanım. Bordo pasaportlu olduğum için yurt dışına çok çıkamam. Yani vizeyle uğraşmak gerçekten çok sıkıntı oluyor. Bunun için bir oturma izni elimde olunca ben de I made the most use of it gerçekten arkadaşlar. Yani bir geziye çıkıyordum, işte 4 ülke görüp dönüyorum falan filan. Gerçekten hayatımda yapmak istediğim bir şeydi bucket listemde bulunan ve bunu yapmak bana daha çok hani problemlerle nasıl uğraşmam gerektiği, işte otobüsüm bozuldu nasıl yapacağım, işte customer service'e nasıl konuşacağım, bunu nasıl deal edeceğim. Tabii ki de Türkiye'de bunları yapıyoruz ama bir de bunları yurt dışında yapabilmek ve yurt dışında kendi ayaklarının üzerinde durabilmek için bence exchange programı öğrencilerin geçmesi gereken bir program diyebilirim. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Erasmus'a gelmeden önce ben de açıkçası biraz gitmek istemiyordum. Hatta arkadaşlarımızla falan buluştuğumuzda, veda partilerimizi yaptığımızda ben hani gerçekten gitmek istemiyorum, ben korkuyorum diyordum insanlara. Bu da biraz şundan olduğunu düşünüyorum en başında. Ankara'da yani Bilkent'te bir hayatımız var, düzenli bir hayatımız var. Bu düzenin dışından çıkıp biraz comfort zone'umuzun dışına çıkmak, işte işlerimizi kendimiz halletmek, yurt dışında kaybolmamaya çalışmak falan en basitinden tabii ki de. Bunlar biraz korkutucu geliyor olabilir. Ama kesinlikle insanlara Erasmus programına gitmesini öneriyorum. Gerçekten hayat değiştirici bir experience ve bana çok da şey kattı ve artık korkmuyorum. Hatta ben gerçek bazen şey falan diyorum yani ben dönmek istemiyorum diyorum. Yani çok güzel bir zaman geçirdim burada açıkçası. Onun için bence elinizdeyse ve gerçekten bir kere bile düşündüyseniz Erasmus'a gelin diyelim.
Benim exchange için söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir, biraz sorularınızı aydınlatabilmişimdir. Tabii ki de şu an aklıma gelmemiş olan bazı şeyler olabilir ve hani atladığım şeyler olabilir. Ama arkadaşlar mailini falan koyarsa buraya çok da yardımcı olmak isterim Groningen'e gelmeyi düşünen arkadaşlarımız için. Ama aklından bir kere bile geçenler kesin Erasmus yapsın. Hayatınızda kaçırılmayacak bir experience gerçekten yapılması gerekiyor. Ve umarım yapmayı düşünürseniz de exchange programımız sizin için çok güzel geçer.